Yeşilçam'ı Yeşilçam yapan isimlerden biri daha veda etti. bin dokuz yüz altmıştan günümüze film ve dizileriyle milyonlara ulaşan Türker İnanoğlu seksen yedi yaşında hayatını kaybetti. Türker İnanoğlu bin dokuz yüz otuz altıda Safranbolu'da dünyaya geldi. Annesi Nazmiye Hanım, babası Doktor Hakkı Bey'di. Birkaç yıl sonra ikiz kardeşleri Sezer ve Berker doğdu, ancak Sezer üç aylıkken vefat etti. Çocukluğu İstanbul-Safranbolu arasında geçti. Kanlıca'daki yalıda büyüdü. Futbol ve sinemaya aşıktı. on dokuz yaşında aldığı bir darbeyle bir tutkusuna veda etti. Futbolu bıraktı. Güzel Sanatlar Akademisi grafik bölümüne girdi. Yalısını filmcilere kiraya veren bir komşusu sayesinde Yeşilçam'la tanıştı. Onun yerine yalıya göz kulak olurken asistanlık teklifi aldı. İşte o gün kabul ettiği bu teklif hem onun hayatını hem de Yeşilçam'ı şekillendirdi. Sete adımını attığında asistanlık dedikleri şeyin bir nevi hamallık yapmak olduğunu anladı, yine de devam etti. Türker İnanoğlu babadan zengindi, daha o dönem arabası vardı. Yine de setlerde çalışmaya devam etti. Kısa sürede yönetmenliğe yükseldi. bin dokuz yüz elli dokuzda Senden Ayrı Yaşayamam filmi ilk yönetmenlik denemesiydi. Bu işi hem çok sevdi hem de bu sektörde gelecek gördü Türker İnanoğlu. bin dokuz yüz altmışta yerli sinemanın kaderini değiştiren Erler filmi kurdu. Yeşilçam'ın ilk patronlarından biri oldu. Onlarca filmi hem yönetti hem de yapımcılığını yaptı. Orhan Boran ve Turan Seyfioğlu'nun başrolünü paylaştığı İçimizden Biri filminden sonra çektiği Kalp Yarası ve Hancı büyük gişe başarısı elde etti. Artık Ayhan Işık, Göksel Arsoy, Filiz Akın, Muhterem Nur, Fatma Girik gibi dönemin tüm yıldızları onun şirketinin bünyesindeydi. Siyah beyaz dönemlerin en ünlü, en çok kazandıran filmlerine yapımcı olarak imzasını attı.
Senin yolun düz, bizimkisi yokuştu.
Yeşilçam'ın ünlü güzelleri genellikle sektörün ünlü yapımcılarıyla birlikte oldu. Türker İnanoğlu da bu geleneği bozmadı. bin dokuz yüz altmış dörtte Kadın Berberi filminin setinde tanıştığı Filiz Akın'la evlendi. bin dokuz yüz altmış beşte oğlu İlker dünyaya geldi. Sadece dört yıl sonra oğlu ve eşinin başrol oynadığı Yumurcak filmleri başladı. Bu seri bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar altı film boyunca sürdü.
Annen yok mu senin? Yok.
Yumurcak'ı Kara Murat filmleri serisi izledi. Cüneyt Arkın'ı yıldızlaştıran bu tarihi kahramanlık filmleri Türker İnanoğlu'na da hatırı sayılır bir servet kazandırdı.
Erler filmin sinema yelpazesi genişti. Melodram da yapıyorlardı, komedide. Gırgıriye ve Bitirim Kardeşler serisi de dikkat çeken bir diğer yapımlarıydı. Türker İnanoğlu işini çok seviyordu çünkü yıldızlar sahnesinde bir yaşamı vardı. Bunun yanında o filmlerin beğenilmesi, geri dönüşler çok hoşuna gidiyordu. Tabii bir de gişe rekoru kıran filmlerin kazandığı büyük paralar. Türker İnanoğlu büyük bir girişimciydi. yetmişli yıllarda sağ-sol çatışmaları ve erotik furya nedeniyle aileler sokaklardan çekilip sinemaya küsünce filmlerini izletmek için başka bir yol buldu. Ulusal Video şirketini kurdu. Sinemayı evlere götürdü. Hem büyük bir çığır açtı hem de para kazandı. İnanoğlu Turgut Özal'ın yardımıyla Avrupa'daki gurbetçilere de ulaştı. Çünkü tek amaç para kazanmak değildi. Turgut Özal endişeliydi. Avrupa'daki Türkler Türklüğünü, benliğini, kimliğini, dinini, dilini kaybetmek üzere diyerek o filmlerin, yapımların onlara ulaşmasını istiyordu.
Beraberiz işte. Her gün görüşüyoruz.
İş hayatında büyük başarılar kazanan Türker İnanoğlu aşk hayatında da yeni bir rüzgara kapıldı. bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli Almanyalı Yarim filmi Filiz Akın'ın Türker İnanoğlu yapımcılığında oynadığı son yapımı oldu. Aynı sene boşandılar. Bu ayrılık uzun zaman çok konuşuldu. Çünkü dönemin medyasına yansıyan haberlere göre nedeni İnanoğlu'nun gönlünü genç yıldız Gülşen Bubikoğlu'na kaptırmasıydı. Filiz Akın yıllar sonra bu ihanet haberleriyle ilgili bu ayrılığın Gülşen'le hiç alakası yoktu itirafında bulunacaktı. Türker İnanoğlu bin dokuz yüz yetmiş beşte Gülşen Bubikoğlu ile evlendi. Artık Erler filmin kadın yıldızı Filiz Akın değil, Bubikoğlu'ydu. bin dokuz yüz yetmiş yedide ise kızları Zeynep dünyaya geldi. seksenlerde aralarında Kemal Sunal'ın Zübük ve Keriz filmlerinin de olduğu çok sayıda yapıma imza atan Türker İnanoğlu filmlere sadece ticari olarak bakıyordu. Sorun çıkartacak, iktidarları kızdıracak, sansür kurulundan geçmeyecek yapımlardan hep uzak durdu. Zaten bunu inkar etmiyordu. Yaptığı işi ve filmlerini ben ne seks filmi, ne karate, ne dini film yaptım, İdeolojik tarafı olan film yapmadım diyerek tarif ediyordu. Türker İnanoğlu, Tarık Tarcan gibi bazı oyunculara göre sevdiğini başrol yapacak, istemediği kişiyi ise sektörden silecek güce sahipti. Bir de Yeşilçam emektarlarına filmlerinde sık sık yer açan, onlara yardım eden bir yapımcıydı. Örneğin Kayhan Yıldızoğlu onun bir evinde ölene kadar hiç kira vermeden oturdu.
Apartmanlar da burada kalacak. Senin götüreceğin oraya ruhunun yaptığı iyilikler, sevaplar, dürüstlükler.
seksenlerde sinemanın dışında yeni bir ticari yol daha buldu Türker İnanoğlu. Ulusal Televizyon Stüdyosu kurdu. Televizyonlarda yayınlanan birçok programa imza attı. doksanlarda ise A T V'nin kurucularından biri oldu. Sadece film yapmadı Türker İnanoğlu. O filmleri gösteren Beyoğlu Atlas, Şişli Kent, Kavacık Boğaziçi sinemalarını da kurdu. İstanbul Maslak'ta Türker İnanoğlu Maslak Show Center'ı açtı. doksanlar ve iki binlerde sinema filmleri yerine uzun seneler ekranlarda kalan Akasya Durağı, Cennet Mahallesi ve Arka Sokaklar gibi dizilere imza attı Türker İnanoğlu. İlerleyen yaşına rağmen Yeşilçam için kitaplar kaleme alan, müze açan Türker İnanoğlu büyük bir sinema imparatorluğu kurdu ama o eski günleri kaybettiği dostları özlüyordu. Hulusi Kentmenlerin, Necdet Tosunlar'ın yeri dolmuyor diyordu. Son yıllarda altı büyük ameliyat geçiren, ikisi akciğer, üç kanserle mücadele eden Türker İnanoğlu'nun en büyük destekçisi eşi Gülşen Bubikoğlu'ydu. Son zamanlarda rahatsızlığı arttı. iki Nisan iki bin yirmi dörtte kaldırıldığı hastanede seksen yedi yaşında hayata veda etti.
Herhalde yani vefat ettiği zaman bir, bir rahatlardım. Hani bir, bir baskı kalkardı zannediyordum üstümden. Ama çok zormuş. Bu kadar üzüleceğimi tahmin etmiyordum.
Bu kez uğurlanan Yeşilçam'ın gariban bir ismi değildi. Bu yüzden Team Show Center'daki törene Kültür Bakanı Ali Koç, Hülya Koçyiğit, Cem Yılmaz, Müjdat Gezen, Şevket Çoruh, Erol Evgin ve Arka Sokaklar dizisinin neredeyse tüm ekibi katıldı. Taziyeleri oğlu, kızı ve eşi Gülşen Bubikoğlu kabul etti. Cenaze namazı Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılındı. Yeşilçam'ın hayattaki son patronunu uğurlamak için çok sayıda kişi oradaydı. Eski dostlar, Erler Film bünyesindeki ünlüler tabutun başında saf tuttu. Türker İnanoğlu, kılınan namazın ardından Kanlıca Aile Mezarlığı'nda toprağa verildi. Türker İnanoğlu, Yeşilçam'ı inşa eden birkaç önemli isimden biriydi. Pek toplumsal içerikli filmler çekmese de melodramları, tarihi kahramanlık filmleri ve Gırgıriye gibi komedileriyle geride renkli bir Yeşilçam hatırası bıraktı.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.